Decathlon İstanbul ve İpekyol arasında mücadelenin yüksek olduğu bir maç gerçekleşti ve maçın sonunda İpekyol adını yarı finallere yazdırdı. Yanımızda Decathlon'dan Onur Yaşar var. Öncelikle tebrik ediyorum mücadeleniz için. Maç hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle maç hakkında değil de genel turnuva hakkında bir şey söylemek istiyorum. Biz Decathlon futbol takımıyız. Decathlon basketbol takımımız var. Decathlon voleybol takımımız var. Decathlon bisiklet takımımız var. Koşu takımımız var. Bunlar oldukları bütün turnuvalarda genelde finale iyi yerlere oynuyorlar. Çünkü biz bir spor şirketiyiz. Çok fazla sporcumuz var. Bugün bu futbol takımında olan takım arkadaşlarımızın çok farklı profesyonel sporları da var. Örnek veriyorum, ben profesyonel snowboardçuyum. Yani demek istediğim, biz bir spor şirketiyiz. O yüzden çok fazla futbolcumuz var. Bu turnuvanın seviyesini yakalayabilmek için 4 tane lisanslı oyuncuyu biz eklemedik. Şu an eksiklerimiz vardı. Milli takımda oyuncumuz var. 2 tane sakat oyuncumuz vardı. İleri hattaki oyuncumuz da hatta sakattı. Köseyi zorla oynattık. Yani şöyle bir şey söylüyorum. Genelde yenen ya da yenilen rakipler Decathlon'un bu turnuvada farklı bir şekilde kullandığını söylüyorlar. Ya 4 yıldır 3 defa şampiyon oluyoruz. Avrupa'da da iyi dereceler yaptık. Elimizden geleni yapıyoruz. Biz futbol oynamaya çalışıyoruz. Bugün rakibi tebrik ediyorum. Gayet güzel top oynadılar. Seviye de iyiydi. Ben keyif aldım. Çok keyif aldım. Uzun zamandır bu kadar keyif almıyordum. İzlerken de yönetirken de keyif aldım. Çünkü futbolun gerçeği bu zaten. Yani iki tarafın güzel oyun oynadığı, seyircilere de seyir zevki verdiği bir oyun. O yüzden biz bugün bunu sağlayabildiğimiz için gerçekten mutluyuz. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Dediğim gibi çok fazla sakat oyuncumuz vardı. Ama herkes elinden geleni yaptı. Sonuçta Decathlon'da 4 yıldır varız ve 2 defadır yeniliyoruz. Bu da normal bir şey zaten. Zorlaya zorlaya getirdik buraya. Çünkü dediğim gibi çok fazla eksiğimiz olmayan arkadaşlarımız vardı. Ama buradan da gerçekten turnuvanın genelini söylüyorum. Burası bir turnuva ve insanlar hazırlanıyorlar ve sonuçta o yolda ilerliyorlar. Biz de o şekilde hep hazırlandık. Dediğim gibi rakibi tebrik ediyorum. Gayet güzel hazırlanmışlar. Çok keyif aldım. Özellikle Batu'yu tebrik ediyorum. Adam iyi top oynadı. Önemli olan da bu zaten. Yenildiğinde de yendiğinde de tebrik etmesini bileceksin. Burada kimse kullanmıyor. Ama dediğim gibi bazen elinde olmayan nedenler oluyor. Onunla ilgili de çok ekstra bir şey söylemeye gerek yok. Ben turnuvaya teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon. Hem Türkiye'ye hem Avrupa'ya. Biz bu yıl Avrupa'ya gidemeyeceğiz ama güz dönemi var. O yüzden oraya hazırlanacağız. Umarım keyifli bir şekilde gider. Finalde izlemeye geleceğim. Çünkü genelde biz oynuyorduk. Gelir izleyeceğim burada. Gerçekten keyif alıyorum futbolu izlemekten. Bu şekilde söyleyeceklerim.
Teşekkür ederiz. Biz de mücadeleniz için böyle alabilirim sizi. İyi akşamlar. Continental Business Cup yarı final mücadeleleri hafta sonu devam edecek.